Allah Allah, nerede bu ya?
Burada da yok Türkan Hanım. Bir aşağıya bakıp geleyim mi?
Tamam.
Türkan? Günaydın.
Günaydın. Ya bir eksik evrak var, bulamıyorum.
Ya dün ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Ben gecenin birinde bir mantı yedim. Türkan nasıl lezzetli, nasıl güzel sana anlatamam.
Afiyet olsun.
Seninle birlikte de gitmeliyiz oraya kesinlikle. Yani keşke zamanında keşfetseydim. Birlikte giderdik.
Keşke.
Şimdi bir anlamı olmaz herhalde. Kusura bakma, ben bir anda söyledim öyle.
Yok. Biliyorum, boş bulundun.
Türkan çok zor böyle. Böyle tesadüfen aynı yerde çalışan iki yabancı gibi olmak. Her şey normalmiş gibi davranmaya çalışmak. Ne düşündüğünü, ne hissettiğini, avuç içi çizgilerinin her santimini bilmiyormuş gibi davranmak. Nezaketen baş selamı verip geçip gitmek. Çok. Çok ama çok zor.
Çok zor. Haklısın.
Ben dün bir mantı yedim ya. Allah'ın mantısı işte. Aslında hepsi bu kadar. Ya da mesela dün gece bir uğur böceği girmiş odamıza. Seni çağıracaktım, boş buldum. Türkan gel bak şu güzelliğe diye. Çünkü ben hayatımda hiç bu kadar büyük bir uğur böceği görmedim misal.
Bütün bu saçmalıkları sana anlatamamak, seninle paylaşamamak o kadar zor ki. Bir dönüyorum boşluk. Bir bakıyorum sessizlik. Meğer her anımın, her resmin içinde sen varmışsın. Ben bunu da anlatmasaydım ölürdüm acımdan.
Seni çok iyi anlıyorum.
Gel. Türkan. Ne oldu? Niye ağlıyorsun kızım?
<laughs> Rüçhan Hanım, ben yapamıyorum. Ben affınızı rica edeceğim. Ben çok zorlanıyorum. Biz çok zorlanıyoruz. Somer'le aynı çatı altında ben devam edemem. İkimiz de çok mutsuz oluyoruz.
Ne oldu? Kırıcı bir şey mi söyledi?
Yok hayır. Ben onun nasıl acı çektiğini görüyorum. Bunu ona da kendime de yapamam.
Tabii. Sinirlerin bozulmuş. Al kızım. Tabii. Daha ilk günler. Normal kızım. Yeni her şey. Yani yarası sıcak, acısı büyük.
Alışılacak bir şey değil bu. Geçmiyor. Geçmeyecek de.
Şöyle yapalım. Sen buradan biraz uzaklaş. Birkaç günlüğüne. Seni fuara gönderelim. Git hem tadımlara bakmış olur, işi öğrenirsin. Hem de işte saunaydı, havuzdu. Biraz keyfine bak. Havan değişmiş olur. Söz, döndüğünde hala aynı kanaatteysen çalıştırmayacağım seni. Zorla olmaz bu iş. Ama kızım ne olur kendine biraz nefes alacak bir zaman yarat. Olur mu?
Peki.
Tamam. Hadi sen eve git, valizini topla, şoförüm götürsün seni.
Somer hayrola?
Yok baba. Beni ya İzmir şubeye gönderin ya da ben çekeyim gideyim buralardan. Haritadan bir yer seçeyim, gideyim bırakayım bu işleri.
Somer saçmalıyorsun. Ne yapıyorsun?
Baba yok, olmuyor böyle. Ya Türkan'la aynı yerde falan olmuyor.
Somer olacak. İşin bu senin oğlum. Hiçbir yere gidemezsin.
O zaman bir formül bulmamız lazım. Ya ben bu kafayla devam edemiyorum çalışmaya.
Somer, anlıyorum zor günler geçiriyorsun. Ama yarın bir gün bir çocuğunuz olacak sizin oğlum. O zaman ne yapacaksın? Yüz yüze bakmak zorundasınız.
Bilmiyorum.
Bak ne diyeceğim. Bence sen biraz uzaklaş buralardan ha. Bir kafan dağılsın, iyice bir işine ver kendini.
Hem uzaklaşıp hem işe kendimi nasıl vereyim baba, anlamadım.
Fuar? Evet. Selçuk'un yerine sen git fuara. İyi bir fırsat.
Öyle mi dersin?
Personel mesai hesaplarını akşama doğru masama bırakın, imzalayayım.
Peki.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.